Evet arkadaşlar, yeni bir bölümde karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki bölümde artı yedi Iron Impact almıştık. Onun dışında ekstra bir item yapmamıştık. Biraz pazar denemiştik. Upgrade ka- kağıtları almıştık. Yorumlarda da baktım. Yorumlarda kalkana öncelik vermem gerektiği gibi bir hissiyat doğdu benim için. Bir elimdeki kalkanı, yani yetmiş görevinden aldığım göğüs kalkanı basacağım. Hızlı bir şekilde basmak istiyorum. Çünkü yanacağından korkuyorum. Ve durursam devam edemem diye düşünüyorum. O yüzden çok hızlı bir şekilde atıyorum hemen.
Item upgrade was successful. Fail.
Ah. altı artı dörde yandı. Yani şaka gibi artı dörde yaktık. Hızlı bir şekilde bastım ama yani ben artı beşi bir düşünecektim açıkçası ama artı dörtte yaktık kalkanı. Yani bu çok kötü oldu. Şu an bize ekstra bir kalkan masrafı çıkacak. Yani, yani bu bölüme kötü bir şekilde başlamış oldum. Moralim bozuldu açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Hemen yolumuza devam edelim. Bir artı yedi artı altı D S'lere bakalım. Fiyatlar nedir? Ee, alabiliyor muyuz? Paramız yetiyor mu? Onu bir araştıralım hemen. Ona göre, e, bir yol izleyelim. Ama çok pahalı yani. Alabileceğimiz bir, e, imkan olduğunu düşünmüyorum bunu şu an için. Ama aklımızda bulunsun. Biraz para biriktireceğiz. Yani kalkansız gezemeyiz sonuç olarak. Evet arkadaşlar, şu moblardan çıkan görev materyalleri vardı. Bunları pazara koyuyorum. Satılır mı bilmiyorum ama, e, bilgisayar başında duramayacağım zamanlar için böyle bir değerlendirme yapmak istedim. O yüzden elimde bulunan, bankada bulunan görev senlerini müsait zamanlarda pazara koyup satmak istiyorum. Arkadaşlar, Lüferson'da bir gelir elde edememiştik. Yani Eslant'a geldim, kurdum. Yani burada da ne kadarlık, yani bir yedi yüz sekiz yüz K'lık bir materyal satmışız bu moblardan çıkan ürünlerden. E, pazarı bozacağım. Bir Lüferson'a geçelim. Hmm, şu etkinlikler vardı. Çark çevirelim. Doldu mu süremiz bilmiyorum ama evet. Hemen bir çark çevirelim. Yani buradan da güzel bir şey düşer mi bilmiyorum ama şu premiumlardan düşse vallahi çok güzel olurdu. Ama pot geldi. Şu Draki görevlerimiz var. Onlara girelim. Buradan da bir kere Weapon Breaker çıkarmıştık. Belki şanslıyızdır bugün. Şanslı günümüzdeysek yine alabilirsek çok güzel olur. Çünkü on M'e yakın bir gelir elde ediyor. Bizim için de aynı zamanda farm gibi olmuş olur. Biraz da pot kasarız hem. Bir de ne kadar ilerleyebilirsek eksimize de biraz katkı sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Bir bakalım, önemli bir yer olursa kayda girerim. Arkadaşlar Shell ve Çitin çıktı. Üçüne de girdim. Biraz da pot almış oldum.
Buradan çıkanlarla topladığım Draki'den çıkanlarla şu shell'ler, yani Draki shell verdi bana. on beş tane veriyormuşum. Ee, onların karşılığında Draki shell verdi. Tabii ne işe yaradığını da bilmiyorum. Öyle bir gaza geldim yaptım ama artı mı basarız, kullanır mıyız? Şu an için onunla alakalı bir karar vermedim. Arkadaşlar şu monsterlar vardı dört tane. Hemen onlara girelim. Bu sefer şu mobları kesmek istiyorum. Yani biraz X kasmış oluruz. Belki içeriden bir şey de düşer. Şimdiye kadar hiç keserek devam etmemiştim. Bir bakalım hemen. Evet, birinciyi boş geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinciden ilk drop'umuzu düşürüyoruz. E, bir Opal Earring aldık. Yani elimizdekilerle kıyaslarız. Bir işimizi görür mü bilmiyorum ama bir değerlendiririz. Pazarda da fiyat karşılaştırması yaparız. Üçüncü boş. Herhangi bir şey gelmedi arkadaşlar. Dördüncü de boş arkadaşlar. Dört tane de bir tane Opal Earring düşürmüş olduk. Kısa günün kârı. Yani hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Bir bakacağım, yani üstüme de takabilirim belki. Ya da satabilirim. Yani henüz bir karar vermedim bunun ne yapacağımla alakalı. Biraz vakit geçirelim. Evet arkadaşlar, piyasasına baktım da bunun on bir buçuk, on bir buçuktan bay pazar var. Yani başarılı. Ben beş altı emlik bir şeydir diye tahmin ediyordum. Aklımda o şekilde kalmış ama yani on bir em güzel para. İşimize gelir açıkçası. Ama yine de belki kullanabilirim yani. Onu da araştırmam gerekiyor. Yani defanstan, H P'den vazgeçip e, takalım mı? Onun için henüz bir karar veremedim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Tekrar Esland'da bir pazar kuracağım. Elimden ne kadar çıkartabilirsem kârdır. Arkadaşlar yine bir şey satamadık ama e, bir Ronakland'da biraz farm yapmayı düşünüyorum. E, bir gezeceğim, boş bir slot bulabilir miyim bilmiyorum ama biraz e, vakit geçirmek istiyorum burada. Biraz kalabalık içerisi ama bir şansımı deneyeyim. Belki bir yer yakalayabilirim. Yani burada Mastodon'da açıkçası Hobgoblin'de çok iyi gelir sağlayabileceğimizi düşünüyordum. Ama çok da bir barınamadık ama bir şansımızı deneyelim tekrardan. Yolda giderken şu Bulut Seeker'lar, Bulut Seeker mı artık, Seeker mı nasıl okunuyor bilmiyorum ama bir de şu Beast'ler var. Bunlardan bir şey düşüyor mu bilmiyorum ama yani bunları da bir ara biraz vakit geçirsem iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, Mastodon'a geldim. Bir human bir ork var ama birbirlerini kovalıyorlar.
Bir izleyelim bakalım. V S atacaklar mı yoksa kovalamaca mı geçecek? Sanırım V S atacak, atacaklar. Bıraktım kendi hallerine. Ben hemen Mastodon'a yapışayım bu arada. Ne kadar alabilirsem kârdır. Hızlı bir şekilde dönmeye çalışayım onlar birbiriyle uğraşırken. Büyük ihtimalle buradan çıkanlar belki de. Evet arkadaşlar, orada çok fazla kalamadım. E, o yüzden bir Hobgoblin troll bakmak istiyorum. Hobgoblin de troll de doluydu. Şu ağaçları da söylemişti yorumlarda arkadaşlar. Bir bakayım dedim ama burada dolu. Yani iki üç slot birden dönüyorlar. Yani çok da K S atmayı düşünmüyorum ama, ama müsait bir an yakalarsam açıkçası değerlendiririm burayı. Arkadaşlar yine barınamadık, C Z'den kaçtık. Daha fazla vakit kaybetmek istemedim. Yani altı yüz K ile yolumuza bakıyoruz. Bu arada bir arkadaş yazdı. Destek amaçlı ama e, klana girdim. Felankörü keseceklermiş. Destek istediler. E, bir bakayım içeriye ne zaman girecekler bilmiyorum ama e, vaktim olursa hem destek olmak isterim hem bir tecrübe edinmiş olurum bu konuda. Evet arkadaşlar, girdik başladık. İki partiye de iki partiye de buff verdim, çıktım. Şu an Mage Parti'de devam ediyorum. Orada da bir price var, burada da bir price var gibi destekliyoruz. Yani kesebilecek miyiz bilmiyorum. Ama on beş kişi, yaklaşık on beş kişiyiz yani Mage Party ile birlikte. Benim için de bir tecrübe olmuş oldu açıkçası. Farklı bir ortam. Arkadaşlar neredeyse beş dakika oldu. Henüz e, bitiremedik. Yani canı azaldı ama daha fazlasını inmiyor açıkçası. Yani buradan indikçe doluyor, indikçe doluyor. Sanırım ilk başta işte Rogue'lerin yüzdeleriyle birlikte hızlı düştük ama buradan sonra tabii çok da bir etki yapmadı. Arkadaşlar on dakikayı geçti. Yine aynı yerdeyiz. Evet, on beş dakika oldu. Bırakacağız sanırım. Anladığım kadarıyla geri çekiliyoruz. Yani olmadı. Tabii burada eksiklik nedir bilemiyorum ama kesilemedi. Yani bu kadar zor olup olmadığını da bilmiyorum. Ama anladığım kadarıyla daha güçlü gelmemiz gerekiyor. E S C yaptılar, çıkıyoruz. Başka bir gün denerler sanırım.
Tabii denk gelirsek iyi olur. Arkadaşlar biraz Harpy dönmek istedim. Yani daha önce Harpy'yi denememiştim diye hatırlıyorum. Yani biraz farm odaklı deneyerek biraz vakit geçirmek istiyorum. Hızlı kesebiliyor muyum, ne kadar seri dönüyorum ya da herhangi bir çöp, item ne geliyor bilmiyorum ama yani Mirage düşebilir. Bu Raven'lardan çok Mirage düşürüyorlar. Tabii ben onu daha henüz kesemiyorum. Yani Harpy'den de gelir mi bilmiyorum ama şöyle birazcık denemek istiyorum slotu. Ya arkadaşlar yani ortalama bir beş dakika vakit geçirdim ama sıkıldım yani. Hem çok aralıklı hem şu zehir olayı falan. Yani bir şey de düşeceğini sanmıyorum. Kısa sürede düşeceğini sanmıyorum. Tabii belli olmaz. Belki Genie ile bırakıp değerlendirebiliriz. Ama şu an için pes ettim açıkçası. Evet arkadaşlar. Tekrar bir buy pazar kuracağım. T S ve Middle Class kuruyorum. Biraz bilgisayar başında olamayacağım. Açıkçası boş kaldığı zamanlarda artık bir yerden bir gelir sağlamak istiyorum. Ee, hızlı bir şekilde hem itemlerimizi yükseltip hem level'ımızı hızlı, hızlı bir şekilde arttırmak istiyorum. O yüzden boş zamanlarda pazar kurmak e, açıkçası bana mantıklı geldi. Biraz bunu da deneyeceğim. Verimli olursa uzun bir süre boş vakitlerimizi bu şekilde değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, T S'lerin hepsini vermişler. Aslında çok da bir şey yapmamıştım ama güzel bir T S elde etmişiz, yüz on yedi tane. Yani buradan ne kadar kar ederim bilmiyorum ama bir hem iki hem beş hem yani ne kadar olursa olsun artık kar olarak bakacağım. Bir bakalım satmak istesek ne kadara satarız? Yani üç yüz altıya almıştık galiba. Yok, üç yüz ona almıştık. üç yüz otuz beşe var yani buradan on beş K mı yirmi K mı ne herhalde vergiye düşse on beş yirmi K filan elde ederiz. Kar elde ederiz. Yani satılacağını düşünüyorum açıkçası. Yani herkes kullanıyor ama hızlı mı gider gitmez mi bilmiyorum. Middle class gelmemiş. Yani middle class aslında bunun farmı var mıdır? Nereden düşüyor middle class'lar? Aslında onun bir slotunu biliyorsanız bir yorum atarsanız çok memnun olurum. Middle class da çok gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bazı itemler, çitinler ya da basit itemler için çok e, gerekli diye düşünüyorum. O yüzden hani bununla alakalı bir slot varsa düşürebileceğim. Orayı da değerlendirebilirim açıkçası. Arkadaşlar elimdekilere şu Abyss Game'ler de vardı daha önceki buy'dan almıştım galiba diye hatırlıyorum. Bir de şu T S'leri aldığım T S'leri tekrardan sell olarak pazara koymak istiyorum. Bir denemiş olalım. Satabiliyor muyuz hızlı bir şekilde? Evet arkadaşlar, ikisini de satmışız. Yani bütün T S'ler gitmiş. Yani bir T S başına da on beş K mı?
on beş yirmi K kar elde etmişiz. Yani bir iki M falan bu T S'lerden kar elde etmiş olduk diye düşünüyorum. A B S Game'ler de zaten ucuza koymuştum. Piyasanın altında koymuştum. Onlar da gitmiş. yüz doksan beş M'imiz oldu. Tekrardan bir buy pazar kurabilirim. Hem şu A B S'lere kurayım, hem, e, T S'ye, hem middle class'a. Hani şöyle kolay, hızlı bir şekilde gidecek ürünleri koyarsam herhalde bir süre böyle bana bir gelir sağlıyor olur diye düşünüyorum. Hemen koyuyorum middle class, T S, A B S Game. Yani toplam yüz otuz dokuz M'lik bir pazar. Tabii hepsini alabilirsek ama şu middle class'lar gelmiyor. Diğerlerinden büyük ihtimalle çekerim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dört tane A B S, yüz on beş tane T S, iki tane de middle class gelmiş. Yani bence güzel bir item çekmişiz açıkçası. Yani T S özellikle yine çok fazla aldık. Evet arkadaşlar, Drake hakkımız dolmuş, hemen Drake'ye giriyorum. Yine hızlı bir şekilde geçelim buraları. Yani ümit ediyorum yine Weapon Breaker için ya da Box için. Şans dileyin. Yani aslında ilk odalardan girmek avantajlı mıdır bilmiyorum ama yani Weapon Breaker'ı da daha yukarıki odalardan düşürmüştük. Ya ben yine de hem pot kasmak için hem belki hani şansımızı arttırmak için, daha çok, e, kutu şansımızı arttırmak için en baştan başlıyorum ama eğer yorumlarda bana kimse düşürmedi <laughs> şimdiye kadar, yani böyle bir drop yok diye bir dönüş yaparsanız ben de hani üçüncü ya da ikinci artık hangi kattan başlamam gerekirse oradan başlarım. Hem vakit kaybetmemiş olurum. Çünkü üç tane, e, gir çık inanın yani yarım saat falan vaktimizi alıyor herhalde diye düşünüyorum. O yüzden hani vakit bizim için önemli. Daha yukarılardan başlayabilirsek bizim için daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, bitirdim. Herhangi bir şey düşmedi bu sefer. Sadece pot aldık. Yine yolumuza bakıyoruz. Arkadaşlar bir tekrardan C Z'ye geldim. Beast'le Shadow'ları bir denemek istemiştim. Burada bir beş on dakika vakit geçireyim istiyorum. Bir high class aldık çünkü. Hemen şimdi şurada bir tur atarken, yani yanlarından geçecekken hemen bir high class verdi Beast'ler. Yani Beast'ler bir slot sanırım. Başka yerlerde var mı bilmiyorum ama bakabilir, bakabilirim. Onları keserken Bulut Seeker'mış. Pardon, Shadow dedim ama. İki taraflı bir döneyim diyorum. Bir beş on dakika. Arkadaşlar yok ya, hani bir geldi ama hani çok böyle önemli bir şey çıkmıyor.
Daha fazla vakit kaybet-, kaybetmek de istemiyorum. Hemen bir yine Mastodon deneyeceğim. Şu mastodonları aslında bir kapak atabilsek oradan çok iyi gelir elde edeceğimi düşünüyorum. Ama bunun için bayağı bir güçlenmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an boş. Etrafta da human gözükmüyor. Ee, hızlı bir şekilde alabildiğim kadar almak istiyorum. Seri düşüyor zaten bunlar. Ne kadar toplayabilirsem benim için anlık nakit arkadaşlar. Aslında bir Genie açsak burada bu süreyi değerlendirmek amaçlı çok güzel olur. Çünkü gelen giden olmadı henüz. Evet arkadaşlar, beş dakikaya geçti. Ben hemen Genie kuracağım. Ee, hem uzaktan takip edeceğim hem elle hani uğraşmaktansa Genie üzerinden biraz kasmış oluruz. Siller N P'miz olmadığı için de Ronald hemen dışarı attı. Yani biraz kastık. altmış sekiz tane geldi. Yani iki buçuk M, iki altı yüz, yani çok güzel bir gelir elde etmiş aslında. yirmi dakika, yirmi beş dakika belki toplam geçirdiğimiz vakit. Gider sıfır. Yani Genie açmasam sıfır. Genie'de de yani yirmi dakika karşılığı bu değil zaten. Yani çok iyi gelir sağlıyor Mastodon. Yani orayı sürekli zira-, ziyaret etmem gerektiğini düşünüyorum. Mümkün olduğum her fırsatta bir deneyim şansımı. Oradan toplayabileceğim ne kadar olursa belki yarım saat, bir saat, iki saat gibi vakitler geçirebilirsem çok güzel gelir elde edebilirim kısa sürede. Şansımızı deneyeceğiz. Arkadaşlar bir de Delos'a geldim. Hobgoblin'e bakayım. Ee, burada da bir gece bırakabilmiştik diye hatırlıyorum. Yani çok fazla tutunamadık ama bir dört tane bus almıştık iki üç saat içerisinde. Bir de güzel nakit atıyordu. Bir şansımı deneyeyim. Burada slot var mıdır? Genelde hep dolu oluyordu baktığım zamanlarda ama tekrardan bir kontrol etmiş olalım. Arkadaşlar biri var ama burada sanırım off, yani ya cenisi bitti ya başka bir şey oldu. Çar boş bekliyor. Ben hemen slota giriyorum. Yani hızlı bir şekilde Genie ile kasabildiğim geliri elde edeyim. Yine uzaktan takip edeceğim tabii oyunu. Arkadaşlar beş dakika oldu. Hemen bus aldık. Çok güzel yani. Arkadaş hala buralarda değil sanırım. Slotu değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, kesmişlerdi beni. Tekrar geri geldim. Beni kesen de bu arkadaşın sanırım human çarı. Yani burada rahatsız edenleri gelip kesiyor. Devam ediyor yoluna galiba. Evet arkadaşlar.
Yani artık biraz X kasmak istiyorum. Tabi D C Premium'la ne kadar kasabilirim bilmiyorum ama bir taksiyi bir günlük değerlendirmek istiyorum, yirmi dört saat. Burada arkadaşlar taksiye biniyorlarmış. Yani bir değerlendirelim. Hani bir, yani toplam yirmi dört saatte hem verdiğimiz nakitin karşılığını nasıl almış olarak bir değerlendirelim. Hem de bize ne kadar ek sağlamış olacak onu değerlendirelim. Yani gece on ikiden ertesi gün gece on ikiye kadar burada oturacağım. Oturduğum yerden de hem kasılmış olacağım hem tabi buradan düşecek şeyler ne kadar ne sıklıkla ne düştüğünü bilmiyorum ama bir değerlendirmiş olalım. Aklımızda bulunmuş olsun. Belki premiumumuz bittikten sonra, e, bir D C Premium'u da değiştirmiş oluruz. Belki bu vesileyle çarımızı kasarız buralarda. Bir bakalım yolumuza. Yani arkadaşlar kırk yedi K X geliyor. Yani pot düşüyor. Üstümdekileri boşalttım. Hani ekrana bakmadığımda üstüm dolarsa hani alamama gibi bir durum olmasın diye. Ona göre tekrardan size bir bilgi veririm. on iki saat sonra sanırım. Yani toplam, e, on iki saatte bir rapor vermiş olurum. Hani on iki saatte ne düştü, ne kadar ilerledik ve son olarak yirmi dört saatte ne düştü diye size bilgi veririm. Yani çok bir ümidim yok. kırk yedi K ile yani slot seri dönüyor ama hani kırk yedi K bizi ne kadar hızlı bir şekilde ilerletir bilemiyorum. Ama X Premium olsa tabii yüz K falan alırız diye tahmin ediyorum. Buradan bakalım, değerlendirmiş olurum bir gün, yani bir gün burayı bir değerlendirmiş olalım. Arkadaşlar on iki saat oldu. Yani yüzde elli olmuşuz. üç tane buz gelmiş. Yani çok memnun etti açıkçası bu. Bir de üç yüz yetmiş dokuz tane de pot kasmışız. Ee, para olarak da herhalde beş buçuk M falan nakit kasmışız. Yani verdiğimiz paranın yarısını karşılayacak gibi duruyor açıkçası. Bu da değerlendirilebilecek anlamına geliyor benim için. Bir bakalım, yirmi dört saati tamamlayalım. Ona göre bir, bir günü değerlendirmiş oluruz burada. Evet arkadaşlar, yirmi dört saati tamamladık. Bir on on beş dakika kaldı. Ee, arkadaşa da teşekkür ederim. Yani herhangi bir D C yemedik. yirmi dört saat boyunca slottaydık. Yani üstümüz boştu. yüz on, yüz on iki M dört yüz K'mız varmış. Şu an yüz yirmi üç M yapmışız. Yaklaşık on bir M para kasmışız. Yani pot üç yüz yetmiş dokuz tane bankaya bırakmıştım. üç yüz yirmi sekizde tekrar almışız. Yani yedi yüz tane de pot kasmışız. Bir tane monster aldık. dört tane de bus aldık. Mob ne kadar kesmişiz onu merak ettim. Yani mob da on bir bin filan mob kesilmiş. Yani on bir binde sekiz kişilik bir partide düşen değer bunlar. Yani açıkça söylemek gerekirse X Premium'la gelip burada kasılabilir. Tabii X Premium'luyu parti kabul ediyor mu onu bilmiyorum. Yani oradaki detay önemli. Ama bunu değerlendiririz büyük ihtimalle. Benim premium ne kadar var? sekiz gün. sekiz gün premium var. Yani o sekiz gün bittikten sonra bir bakalım. Durumu değerlendirelim. Ona göre X Premium olarak biraz bir ya X Premium ya da Switch Premium'du sanırım. Hepsini kullanabildiğim. İkisinden birisini değerlendirerek X kasacağım günlerde X'e tutarım. Kendim e, farm yapacağım zamanlarda da e, D C Premium alıp yoluma devam ederim. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitireceğim. Tekrardan bir pazar kurup bırakacağım. Elimdeki daha önce aldığım Bay Pazar'dan çektiğim e, ürünleri satacağım. Bir de şu takıyı ta- satalım. Toplam altmış sekiz emlik bir pazar olacak. E, beni izlediğiniz için t- çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde kusura bakmayın. Mikrofonum arızalanmış sanırım. Daha yeni almıştım ama iki üç kere kullandım. Şu an çalışmıyor, cızırtı yapıyor. E, bana bu konuda da destek olursanız çok memnun olurum. Yani hangi mikrofonu kullanmalıyım, hangilerini tavsiye edebilirsiniz? Hani burada sizi daha doğru, daha uygun bir şekilde dinleyebileceğiniz şekilde e, ses kayıtları yapmak benim için e, önemli. Yani bu konuda da bana bilgi verirseniz hem mikrofonu da bu şekilde değiştirmiş olurum. Yine dediğim gibi bir önceki videomdaki yorumlar için teşekkür ediyorum. Burada beni yönlendirici yorumlarınız çok memnun ediyor. Yine o şekilde yorumlarda bulunursanız, yani ben hangi adımları atmalıyım, nasıl ilerlemeliyim, memnun olurum. Tekrardan çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.